Arkadaşlarım beni çok güzel tanıttılar. Ben şu an Türkiye Araştırmacılar Derneği'nde genel koordinatör olarak görev yapıyorum. Size değişimle ilgili bir sunum yapmak istedim ama ana hatlarıyla biraz Türkiye'deki medyanın nereden nereye geldiğini, böyle mi? Evet. Noktada duruyorum değil mi? Medyanın nereden nereye geldiğini anlatmaya gayret edeceğim. Onu anlatırken de kendi kariyer yolculuğumdan, nerelerden geçtiğimden böyle minik minik hikayeler anlatmak istiyorum sizlere. Çalışma hayatına data analist olarak başladım. Daha sonra Türkiye'deki medya satın alma planlama şirketlerinin farklı pozisyonlarda görev aldım. 25 yıla geçti deneyim. Bu arada bütün bu profesyonel yaşamla beraber sektördeki tüm oluşumlarda, yeniliğe, farklılığa götüren, gelişime götüren tüm oluşumlarda yer aldım. Özellikle de Reklamcılık Vakfı'nın düzenlediği hem üniversitelerde hem de sivil toplum kuruluşlarının yarattığı, ürettiği eğitim programlarında konuşmacı olarak görev aldım. Şimdi size bir Çin atasözüyle başlamak istedim. Değişim rüzgarları estiğinde bazıları duvar örer, bazıları yel değirmeni yapar diyor. Çok sevdim bu cümleyi çünkü hakikaten değişime karşı tavrı çok güzel özetleyen bir şey. Bazı kişiler bunun karşısında çok ciddi bir defans gösterir. Bazıları ise değişimi olduğu gibi kabul eder ve kendine göre değiştirir. 1944 yılında ismi Darrick Zanuck olan 20th Century Fox başkanı demiş ki televizyon 6 ay içerisinde yok olacak, kimse bundan fazla <laughs> zaman geçirmez demiş. 1899'da Amerikan Patent Dairesi Başkanı artık yeni hiçbir şey yok, yapılacak her şey icat edildi demiş. Çok da iyi öngörememişler bence olanları. Bunun gibi medya ve teknolojiye ait bir sürü yanlış öngörü var. Televizyonun geleceği yok diyenler, kişisel bilgisayarlara evlerde ihtiyaç olmayacak diyenler, online müzik satışı hiçbir zaman CD'nin önüne geçmeyecek diyenler, video oyunları birer moda, geçici bir heves diyenler gibi bu örnekleri çoğaltabiliriz. Halbuki bunların hepsi, hatta daha fazlası oldu.
Şöyle denir aslında, değişimi önce herkes bir reddeder. Bunu kendi davranış biçimlerinizden bile bazen görebilirsiniz. Sonra biraz direnirsiniz ama sonra kaçınılmaz olur. 1956 yılında şu küçük fotoğrafta bir hard disk var. Yaklaşık 5 megabaytlık. Şu an yaşadığımız dünyayı siz <laughs> benden daha iyi biliyorsunuz. Şimdi ben sunumun başında da ifade ettim. Böyle 80'lerden, 90'lardan, 2010'lardan günümüze kadar onar yıllık zaman içerisinde Türkiye'deki medyanın değişimini anlatacağım. Birazcık da kendi hikayemden bahsedeceğim. 80'lerde medya dediğimiz bir tek televizyonda TRT var. Herkes aynı şeyi izliyor, aynı diziyi, aynı programı izliyor. Aynı reklamı görüyor. Seçenek fazla yok, saat belli. Gazeteler okunuyor, açık hava belli miktarlarda var. Radyo olarak da genelde TRT var. Ben bu dönemlerde sizin yaşlarınızdayım. Üniversiteye hazırlanıyorum. Benim için zor bir süreç. Babamdan aldığım ilhamla biraz bilgisayar mühendisi olmak istiyorum, yönetici olmak istiyorum. Böyle kafamda bir takım fikirler var ama ağırlıkla matematik ağırlıklı bir şey yapmak istiyorum. Ama ilk yıl hiçbir şey yapamıyorum ve üniversite sınavında başarısız oluyorum. Çok büyük bir hayal kırıklığı tabii benim için. İkinci yıl daha sıkı hazırlanıyorum, vazgeçmiyorum. İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi'ne giriyorum. Beyazıt Kampüsü'yle tanışıyorum. Hukuk Fakültesi, Siyasal Bilgiler Fakültesi hepsiyle aynı amfilerdeyiz. Tabii bambaşka bir dünya. Sahaflar, Beyazıt Meydanı, hiç bilmediğim bir dünyanın içine giriyorum. 90'lara geliyoruz. 90'larda kanallar çoğalıyor. Şu an ismini duyduğunuz bir sürü kanalın ilk tohumları o zaman atılıyor. Star, Show, Kanal D, ATV, o zaman TGRT gibi bir sürü kanal var. Ve medya çok sesle tanışıyor. Hangi diziyi izlesek, hangi programı izlesek gibi bir sürü soru var izleyicinin karşısında. Tabii bununla beraber televizyonda reklamın çoğalması reklam pastasının büyümesine sebep oluyor. İzleme oranları konuşuluyor. Tek merkezli bilgi akışından çok kaynaklı bilgi akışına geçiliyor. Ben de bu dönemlerde üniversiteyi bitirmişim. İlk iş hayatına başlıyorum. Ve bu değişimle beraber Türkiye'de medya satın alma planlama ajansları kuruluyor. Ben de bir medyacı, genç bir medyacı olarak sektörün içine giriyorum. Bununla beraber bir sürü değişime eşlik etmeye başlıyorum.
Fakat acayip çalışıyoruz. Yani bütün o değişimle beraber gece geç saatlere kadar ofisteyiz. Birler, ikiler böyle havada uçuşuyor. O kadar genciz tabii, kaldırıyoruz ama bir taraftan da çok yoruluyoruz. Bir gün o kadar yorgunum ki çalıştığım ofisin 9. katına taksi çağırıyorum. 9. katı bir taksi gönderir misiniz diye. O kadar kendimden geçtiğim dönemler. 2000'lere geliyoruz. Televizyon halen önemli ama dijital artık çok ciddi bir yer alıyor. Gazeteler web sitelerine geçiliyor. YouTube'a ilk videolar yükleniyor. Gazete okuyor musun sorusundan hangi siteden okudun gibi sorular geliyor. Basılı gazeteler tiraj kaybediyor fakat içerikte bir zayıflama yok. İçerik sosyal medya ve web siteleri aracılığıyla herkese yayılıyor. Bu dönemde ben de medya ajansı şapkasında global dünyayla tanışıyorum. Yabancı şirketlerde çalışıyorum. Daha fazla sorumluluk almaya başlıyorum. Bu iş yapış biçimi bütün iş yapış biçimimizi değiştiriyor. Yeni şeyler öğreniyoruz. Benim en çok özellikle belki ayda birkaç kez yurt dışına gittiğim toplantılara katılıyorum. O süreç içerisinde değişim olarak kendime aktardığım en önemli şey, mesleki öğrendiklerimin dışında özellikle yabancı toplantılarda sorulara verilen cevaplar ve oradaki tutum oluyor. Biz daha defansif bir tavrımız var. Yani o dönemki Türk insanı ve Türk iş hayatı olarak bir soru sorulduğunda kızıyoruz. Bazen endişeleniyoruz ama yurt dışında edindiğim tecrübelerde bir hata varsa bile hata son derece rahat kabul ediliyor. Onun dışında çözümler üretiliyor. Bu da benim kendi değişimime çok önemli bir kaynak oluyor. 2010'ların başında bu süreçle beraber ben uzun süredir yapmak istediğim bir şey yapıyorum ve yüksek lisans programına başlıyorum. Aslında 30'ları geçtim ama gene de vazgeçmiyorum. 2010'lar sosyal medyanın sahneye çıktığı zamanlar. Facebook, Instagram, YouTube havalarda uçuşuyor. Artık herkes hem izleyici hem yayıncı. Geleneksel medya kökenli isimler dijitale taşınıyor. Podcast yayıncılığı vesaire çok önem kazanıyor. Bu dönemde de Türkiye'deki reklam pastasının büyümesi, iş yapış biçiminin büyümesi, global oyuncuların gelmesi oldukça değiştiriyor pazarı ve bir toplantıda siz Türkiye olarak Parlayan yıldızsınız, harika genç bir nüfus, sizden çok şey bekliyoruz gibi cümleler duyuyorum. Bu da hem kendi adıma hem içinde bulunduğumuz ortam adına çok ümit verici şeyler. Eğlencenin ve nispeten keyifli zaman geçirmenin iş hayatında biraz daha rahat olduğu dönemler. 2000'lerle başlayan aslında bu şeyde kanallar her yıl en az birkaç tane yeni yayın dönemi aktivitesi yapıyorlar. Dolayısıyla bu da işin keyifli kısımlarından bir tanesi. 2010'ların sonlarına doğru bir yurt dışı toplantısında gene şöyle bir söz duyuyorum. Biz artık ayda bir ya da iki kere ofiste değil de evden çalışacağız. Bunu geldiğimde artık daha büyük yapıları yönetiyorum. Diğer yönetici arkadaşlarımla paylaşıyorum. Biz de diyorum şey yapalım. Haftada olmasa bile ayda birkaç gün home office çalışalım. O kadar büyük reaksiyon alıyorum ki arkadaşlar. Şaşkınlığımı anlatamam size. Biz çalışmayız. Home office'te herkes kaytarır vesaire gibi. Ama 2020, pardon, bu fazla gittim ben. Özür diliyorum. 2020'lerin başına geldiğimizde bir günde biliyorsunuz <laughs> pandemiyle beraber herkes evden çalışmaya başlıyor. Bu hikayeyi niye bugünkü konuşmamın içine almak istedim? Değişime karşı durmak aslında hakikaten çok anlamlı bir şey değil. Değişimi kendine göre harmanlayıp ona göre çözümler üretmek en kıymetlisi. Eğer bugün benim konuşmamdan aklınızda kalmasını istediğim bir cümle olacaksa bu olsun. Bunu çok söylediklerimi tablolaştırdım, o yüzden hızlıca geçiyorum. Ve size birazcık medya satın alma, planlama işi aslında sayılarla ilişkidir. Ve o sayılar nasıl okunurla ilgili bir iki tane örnek vererek sunumumu tamamlayacağım. Size sorsam bir Türk insanı günde kaç saat televizyon izliyor desem eminim hepinizden farklı rakamlar çıkacaktır. Ama 4 saat 24 dakikalık bir televizyon izleme davranışımız var bizim hala. Ev kadınları diye bahsettiğimiz hedef kitlede bazı aylarda bu 6 saate çıkıyor. Bunun arkasında bir sürü sosyal ve kültürel sebepler var. Diziler acayip izleniyor biliyorsunuz. Ama Türk izleyicisinin son 20 yılda hayatındaki diziler sadece isim değiştirdi ama top 10 listesi aman aman değişmedi. Ama bu Hikaye işi şöyle değiştirdi. 2010'larda toplam reklama harcanan bütçenin, yani reklam verenin cebinden çıkan paranın diye ifade edeyim, %56'sı televizyondayken 2024'te %74'ü dijitalde. Ama bunun içerisinde televizyonun dijitalleşen dünyası ya da gazetenin dijitalleşen dünyası var. Bir anlamda mecranın ismi dijitale kaysa bile aslında içeriğin daha önemli olduğu ve farklı platformlarda olduğu bir dünyaya geçti. Bunun bence çok çarpıcı bir örneği, izlenme oranı bazında bakıldığında en son 25 Nisan Kızılcık Şerbeti'nin reytingini aldım sizler için. 8.63 almış izlenme oranı. Bu da yaklaşık 5.1 milyon kişiye tekabül ediyor. Aynı Kızılcık Şerbeti'nin YouTube yayınına baktım, 7.7 milyon görüntülenme almış. Çok çarpıcı değil mi? İnternet kullanımı artık herkesin elinde. Hele sizin gibi bir jenerasyona bunu altını çizmenin bile belki çok anlamı yok ama neredeyse %85'lere ulaşan bir penetrasyon rakamı var. Sosyal medya kullanımı oldukça yoğun. Telefonlarımıza bağımlıyız. Günde 70 kez telefona bakıyoruz. Akıllı telefon kullanıcıların %90'ı indirdiği uygulamaları 2 hafta sonra kullanmıyor. Müthiş bir değişim var. Aynı şekilde sosyal medya için de rakamlar geçerli. YouTube'da 58 milyon kullanıcı, Instagram'da 50 milyona yakın kullanıcı, Facebook biliyorsunuz biraz yaşlandı, 30 milyon civarında bir kullanıcısı var. TikTok'u şimdiki adıyla X'i vesaire gibi kanallarda da sosyal medya dünyası oldukça gelişiyor. Bu ne anlama geliyor? Reklam veren için de artık mecraların ve medya planlama ajansları açısından mecraların kurgusu değişik. Google her 10 kişiden 9 için internete giriş kapısı. Toplam trafiğin %85'ini oluşturuyor. %25'imiz gideceği adresi bilse bile Google'a bakıyor. İnternette en çok ne arıyoruz? Aslında 3 başlıkta toparlarsak eğleniyoruz, çalışıyoruz ve bilgi alıyoruz gibi. Radyoyu, onun da hakkı kalmasın diye bir iki slide ekledim. Yaklaşık 180 dakikalık bir radyo dinlenmeye ayrılan vakit var. Yaklaşık %60'lık da bir 20 yaş üzeri erişim var. Sinemaya geldiğinde izlenme ve bilet satış oranları düşse bile özellikle yabancı bazı filmler ve Türk filmleri öncelik kazanıyor.
Bütün bunlar içerisinde medya planlama ve satın alma ajansları da markamın hedef kitleme ulaşması için doğru yer neresi, doğru zaman neresi ve doğru fiyat neresi dengesini kurarak işlerini yapıyorlar. Ama bu bahsettiğim kendi kariyer yolculuğumda ki değişim inanılmazdı. 1990'larda elde yazıp faksla gönderdiğimiz medya planları şu an itibariyle canlı bir şekilde anında kanalların rezervasyon departmanlarına ulaşıyor. Dolayısıyla değişim her yerde hızlı bir şekilde ilerliyor. Benim için en kıymetli olan şeylerden bir tanesi kendimi de bu yolculukta değiştirmek oldu. Bu iş, bu meslek bana bu değişimi sağlamak için çok büyük imkan verdi. Halen ben de sizin gibi öğrenciyim. Kendimi öğrenci olarak tanımlıyorum. Şu an Bahçeşehir Üniversitesi'nde doktoramı bitirdim, tez yazma aşamasındayım. Her gün yeni bir şey öğrenmekten büyük keyif alıyorum. Sizin gibi güzel gençlerin de aynı yolculukta, aynı heyecanla yoluna devam etmesini diliyorum. Çok teşekkür ediyorum.